Hoş geldin. Bugün senin için hazırladığımız bu özel incelemede hepimizin zaman zaman hissettiği o derin endişeye, yani geleceğe bakarken içimizi kaplayan ve adına belki de varoluşsal korku diyebileceğimiz duyguya odaklanıyoruz.
Evet, o geleceğe dair endişe hali değil mi?
Aynen. Elimizdeki notlar ve makaleler ilginç bir yol haritası sunuyor gibi. Bu endişeyle başa çıkmak için ne böyle gözü kapalı bir iyimserlik ne de tam tersi her şeyi kötü gören bir karamsarlık işe yarıyor.
İki uç aslında. İkisi de pek çözüm değil.
Peki çözüm ne? Kaynaklara göre daha çok cesaret ve sağlam bir inanç, yani zorluklar ne olursa olsun onlarla başa çıkabileceğimiz fikrine eyleme dökme kararlılığı.
Hı hı. Eyleme geçen bir inançtan bahsediyoruz yani.
Yani hayatın getirdiği zorluklar, belirsizlikler ve o bazen ürkütücü görünen gelecek ufku karşısında sağlam durmanın yollarını araştıracağız.
O çocuksuz saflıktan, naiflikten.
Evet ve onun tam tersi olan yılgınlıktan yani siniklikten nasıl daha güçlü bir yola evrilebiliriz? İşte bu yolculuğa şimdi birlikte çıkıyoruz.
Başlangıç genelde masum bir iyimserlik oluyor değil mi? Hani dünyanın.
Evet, korunaklı bir bakış açısı, zorlukların pek farkında olmadığımız bir dönem.
Aynen öyle ama bu başlangıçtaki durum yani o naiflik aslında çok kırılgan bir zemin.
Kolayca yıkılabiliyor yani.
Çok kolay. Hayatın gerçekleriyle işte acılarla, adaletsizliklerle, kendi hatalarımızla yüzleştiğimizde o pembe gözlükler hızla düşüyor ve sonra ne oluyor? Genellikle tam tersi bir uca savruluyoruz. Sinikliğe.
Yani her şey kötü, hiçbir şey düzelmez moduna.
Tam olarak. İnsanlar güvenilmez vesaire. İlginç bir şekilde bu kaynaklar sinikliğin naifliğe göre bir ilerleme olduğunu söylüyor. Çünkü en azından artık gerçeğin farkındasın. Kötü de olsa bir gerçeklik algısı var.
Anladım, en azından hayal dünyasında değilsin.
Evet. Ama hemen ardından kritik bir uyarı geliyor. Siniklik de kendi başına bir tuzak, bir tür zihinsel çıkmaz sokak. Orada takılıp kalmak büyük bir hata. Bir nevi cehennem gibi tarif ediliyor hatta.
Peki ya o felaket ufku dediğimiz şey, geleceğin hep bir bilinmezlik taşıması durumu, yani kişisel hayatımızda hastalık, yaşlanma gibi.
Veya toplumsal düzeyde krizler, istikrarsızlık gibi potansiyel forluklar içermesi. Bu belirsizlik hissi bazıları tarafından korkuyu körüklemek için de kullanılıyor sanki.
Kesinlikle. Gelecekte zorlukların olabileceği gerçeği yadsınamaz. Yani bu bir olasılık. Mesele bu olasılıklar karşısında bizim nasıl bir tavır alacağımız.
İşte kilit nokta bu.
Naifçe yok canım bana bir şey olmaz demek, gerçekle yüzleşince yıkılıyor. Bunu gördük.
Evet. Ki zaten her şey berbat olacak, boşuna uğraşma demek ise belki daha gerçekçi gibi görünse de hem bizi mutsuzluğa hapsediyor hem de ilginç bir şekilde o korktuğumuz sonuçların gerçekleşme ihtimalini artırabiliyor.
Nasıl yani?
Çünkü yılgınlık ve karamsarlık bizi eylemsizliğe itiyor.
Madem bir şey değişmeyecek, neden çabalayayım ki dedirtiyor. Bu da potansiyel çözümleri engelliyor aslında.
Anladım. İşte tam bu çıkmazda bir panzehir öneriliyor. O kırılgan, kolayca sarsılan iyimserliğin yerine cesareti koymak.
Evet, zorlukların varlığını inkar etmeden onlarla yüzleşme gücünü bulmak.
Kolay değil tabii.
Hiç değil ve bu cesaret sağlam bir inançla desteklenmeli. Ama burada kastedilen inanç, hani körü körüne bir teslimiyet ya da boş umutlar değil.
Ne peki? Nasıl bir inanç?
Daha çok karşıma ne çıkarsa çıksın, bununla başa edebilecek bir yol bulabilirim varsayımını eyleme dökmek. Yani geleceğe onu şekillendirebileceğimiz inancıyla adım atma cesareti.
Aktif bir duruş yani.
Aynen. Aktif bir iyimserlik bu. Kolay olmayacak ama deneyeceğim, mücadele edeceğim demek ve buna göre hareket etmek. Bu özellikle iyi niyetle birleştiğinde o yılgınlığın, sinikliğin ilacı oluyor adeta.
Bu gerçeğe bağlı kalmakla da yakından ilişkili sanırım. Hani kaynaklarda geçiyordu, kelime oyunları yapmak, durumu olduğundan farklı göstermek yerine doğru bildiğini söylemenin önemi.
Tam olarak bu.
Bu biraz kontrolü bırakıp belirsizliğe adım atmak gibi değil mi? Korkutucu olabilir.
Kesinlikle korkutucu. Çünkü sonucu garanti edemezsin, gerçeği söylemeye çalıştığında, manipülasyon yerine dürüstlüğü seçtiğinde aslında hayatın kendi gücünü, gerçekliğin gücünü arkana alıyorsun. Ama evet, sonucu kontrol edemezsin.
Diğer seçenek ne?
Diğer seçenek, yani durucu idare etmek için gerçeği eğip bükmek, belki kısa vadede işine yarar gibi görünür ama uzun vadede içten içe bir güvensizlik ve yıpranma yaratır. Kaynaklar bunu şuna bağlıyor. Hayatın zorlukları karşısında pasif kalıp acılaşmak, kin biriktirmek ve yıkıcı olmak yerine dünyaya katabileceğimiz olumlu bir potansiyel var. O potansiyeli ortaya çıkarmak bir nevi ahlaki bir sorumluluk gibi sunuluyor. Yani acı çekmek belki kaçınılmaz ama o acıya yenilip karamsarlığa gömülmek, sinikleşmek bir seçim. Macerayı ve hakikati seçmek diğer yoldan her zaman daha iyi.
Peki ya işler ters giderse, yani çabaladık, uğraştık, o cesareti gösterdik diyelim ama hedefimize ulaşamadık, planlarımız suya düştü. Bu durumda ne yapmalı?
Evet, bu çok önemli bir soru.
Çünkü insanların sıkça yaptığı bir hata var galiba. Hani bir şeyi başaramayınca zaten istemiyordum ki veya bu zaten imkansızdı diyerek kendini kandırmak. Bir tür savunma mekanizması, gerçeklikten kaçış.
Evet, o kendini kandırma tuzağına düşmek çok kolay.
Isaiah Berlin'in iç kale dediği şeye benziyor bu biraz. Dışarıda istediğini elde edemeyince içeri çekilip ben zaten onu istemiyordum demek. Ama önerilen yol bu değil.
Nedir peki doğru yol?
Daha zor ama daha yapıcı olan, durup dürüstçe kendi payımızı aramak. Diyelim ki başarısızlığın %95 nedeni dış faktörlerdi, kontrolümüz dışındaydı.
Tamam.
Yine de kendine sorman gereken soru şu. Peki benim %5'lik etkim neydi? Ben nerede hata yaptım? Neyi gözden kaçırdım? Neyi daha farklı yapabilirdim?
Bu acı verebilir tabii.
Hem de nasıl? Çünkü kimse kendi eksikleriyle, hatalarıyla yüzleşmekten pek hoşlanmaz. Alçak gönüllülük gerektirir. Ama kaynaklarda geçen o eski deyişteki gibi, hani İncil'den alıntı yapıyorlar. Kapıyı çalana açılır, arayan bulur, isteyene verilir.
Yani
Yani eğer gerçekten öğrenmek istersen hatalarını anlayabilirsin. Anladığında da düzeltebilir ve daha güçlü devam edebilirsin. Bunun bir parçası da bilmediğini kabul edip sormaktan çekinmemek. Aptalca görünürüm diye korkmamak.
acaba şurada mı yanlış yapıyorum diye sormak yani.
Aynen. Bu sorular zamanla o bilinmezliği, cehaleti ortadan kaldırır.
Bu yaklaşım bazen büyük hedefler veya idealler karşısında hissettiğimiz o ezici yetersizlik duygusuna da bir çözüm sunuyor gibi. Hani ben bunu asla başaramam deyip tamamen pes etmek yerine.
Tam olarak öyle. Eğer ulaşmak istediğin hedefle şu anki durumun arasındaki mesafe gözünü korkutuyorsa, seni felç ediyorsa, hedefi küçültmen öneriliyor.
Ne kadar küçültmek.
Belki de komik derecede küçük bir adıma indirene kadar. Utanç verici derecede küçük bile olsa, önemli olan o ilk adımı atabilmek, o eylemsizlikten çıkabilmek. Çünkü burada çok ilginç bir prensip işliyor. Kaynaklarda Matta prensibi olarak geçiyor. Sahip olana daha fazlası verilecek, olmayandan elindeki de alınacak. Bu ilk başta acımasız gelebilir
Evet, kulağa biraz sert geliyor.
ama aslında şunu gösteriyor, küçük, tutarlı adımlar zamanla sadece birikmiyor, katlanarak büyüyor. Başlangıçta attığın minicik bir adım bir sonraki adımı biraz daha kolaylaştırıyor, o da bir sonrakini, buna bazen kartopu etkisi de deniyor.
Sahip olduğun küçük başarı daha fazlasını kendine çekiyor yani.
Aynen. Ne kadar küçük başlarsan başla, eğer disiplinle devam edersen, ilerlemen doğrusal değil, geometrik veya üssel bir şekilde artıyor. Dinden yaşlıların bile daha iyi performans gösterdiğini ama o küçük, belki başkalarına utandırıcı gelecek adımları atmaya devam ederek zamanla nasıl büyük bir dönüşüm yaşadığını anlatıyor. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak.
Demek ki başlangıç noktasının ne kadar geride olduğu değil, o ilk adımı atıp yolda kalmak önemli.
Kesinlikle o ilk adımı atmak sıfır noktasında, eylemsizlikte kalmaktan sonsuz kat daha değerli. Çünkü o adım yukarı doğru bir sarmal başlatıyor.
Bir diğer önemli nokta da kendimizi başkalarıyla kıyaslama tuzağı.
Özellikle sosyal medyada herkesin hayatının en parlak anlarını, cilalanmış yüzünü gördüğümüz bu çağda çok yaygın bir sorun bu.
Çok kritik bir nokta bu, evet. Başkalarının sadece vitrinini görüyoruz, mutfağını, arka planını değil. O başarının, o mutluluğun arkasındaki bedelleri, uykusuz geceleri, endişeleri, zorlukları bilmiyoruz.
Kaynaklarda Elon Musk'tan bir alıntı vardı.
Evet, benim zihnim bir fırtına, çoğu insan benim yerimde olmak istemezdi gibi bir şey diyordu. Biz dışarıdan sadece başarıyı, sonucu görüyoruz, içerideki fırtınayı, süreci değil. Bu yüzden kendimizi başkalarıyla kıyaslamak hem haksızlık hem de çok moral bozucu.
Peki doğru kıyaslama noktası ne olmalı o zaman? Kimi referans almalıyız?
Başkası değil, dünkü kendimiz. Çünkü her birimizin başlangıç noktası farklı, yetenekleri farklı, sınırlılıkları farklı, yaşadığı trajediler farklı, imkanları farklı. Başkasıyla yarışmak anlamsız ve adil değil.
Çok doğru.
%1 daha iyi olabilir miyim? Dün yapamadığım küçücük bir şeyi bugün yapabilir miyim diye sormak hem adil hem de gerçekten motive edici. Kendi gelişimimize odaklanmak yani.
Bu bakış açısı sanırım zor zamanlarda bile sahip olduklarımıza odaklanmayı, yani şükran duymayı da beraberinde getiriyor. Kaynaklar buna da değiniyordu. Kolay değil tabii, özellikle işler kötüyken şükretmek.
Evet, şükran pratiği yapmak, özellikle zorluklar içindeyken o karamsarlık sarmalından çıkmak için güçlü bir araç olarak sunuluyor. Eyüp peygamberin hikayesi bu bağlamda çok anlamlı.
Başına gelen onca felakete rağmen
Aynen. Başına gelen onca haksız acıya rağmen isyan etmek, lanetlemek yerine inancını koruması, bir nevi acılaşmaya karşı direnç göstermesi. Çünkü alternatif ne? İsyan etmek, kin tutmak, dünyaya küsmek. Bunlar içinde bulunduğumuz zor durumu, o cehennemi daha da kötüleştirmekten başka bir şeye yaramıyor.
şükran bir çıkış yolu gibi yani.
En küçük olumlu şeye bile tutunarak, o karanlığın içinde bir ışık yakmak gibi. Bu da aslında ahlaki bir duruş olarak görülebilir, acıya teslim olmamak, acılaşmamak.
Ve son olarak oldukça ilginç bir fikir daha vardı. Kendi karamsarlığımıza bile şüpheyle yaklaşmak. Bu nasıl oluyor?
Evet, kendi sinikliğine karşı sinik olmak. Yani kendini hiçbir şey düzelmez, çabalamak anlamsız, her şey boşuna derken yakaladığında durup sormak. Bir dakika, acaba bu düşünce hangi sorumluluktan kaçmamı sağlıyor? Hangi zorlukla yüzleşmekten beni alıkoyuyor?
Kendine meydan okumak gibi.
Aynen. Belki de bu karamsarlık benim tembelliğime, kısa vadeli rahatlığıma hizmet eden kolay bir bahanedir. Bu tür bir iç sorgulama, kendi kendimizi kandırma mekanizmalarımızı fark etmemizi sağlayabilir Bilgeliğe doğru atılan önemli bir adım bu da.
O zaman toparlayacak olursak, bugünkü derinlemesine incelememiz bize şunu gösteriyor. Hayatın belirsizlikleri ve kaçınılmaz zorlukları karşısında ne o saf, gözü kapalı iyimserlik, ne de yılgın, her şeyi reddeden karamsarlık bize yol gösteriyor.
İkisi de bir yere götürmüyor.
Asıl çözüm, o ilk baştaki kırılgan naifliği cesaretle, boş umutları ve batıl inançları ise zorluklarla başa çıkabileceğimize inanarak eyleme geçme kararlılığıyla, yani aktif eyleme dökülen bir inançla değiştirmekte yatıyor.
Bu yol, gerçeğe sadık kalmayı, hatalarımızdan ders alıp kendimizi kandırmamayı, o küçük adımların katlanarak büyüyen gücünü fark etmeyi ve kendimizi başkalarıyla değil, dünkü halimizle kıyaslamayı içeriyor. Ve tüm bunların temelinde belki de en zor anlarda bile minnettar olabileceğimiz bir şeyler bulma çabası ve sorumluluk almaktan kaçınmama iradesi var. Bu, hayatı pasifçe izlemek yerine onu aktif bir macera olarak kucaklamak anlamına geliyor aslında.
Peki sen, hayatın kaçınılmaz iniş çıkışları ve geleceğin o her zaman biraz puslu olan ufku karşısında korkuyla geri çekilmek ya da yılgınlıkla omuz silkmek yerine cesaretin ve hakikatin sunduğu bu zorlu ama potansiyel olarak dönüştürücü maceraya atılmaya ne kadar isteklisin? Bu yolda atacağın ilk, belki de sana şu an çok küçük görünen adım ne olabilir? Bu sonraki buluşmamıza kadar bunu düşünebilirsin. Hoşça kal.